Aha, İbrahim'in okuluna geldik. Gel gel, el salla. Hadi selam söyle arkadaşlara.
Küçük YouTuber'a da abone olmayı unutmayın.
Hareketlere bak, reklamcı. Hadi görüşürüz. Oğlum senin ayakların benim oraya geçiyor lan. Nereden? Ben de burada indireyim mi seni? Hadi in. Sen de selamlarını söylersin artık. E, o kadar mı? Ha, pardon. Hadi kendine iyi bak. Aynama dikkat et. Hadi selametle.